Sevenlere selam olsun. Seni sevenlere selam olsun. Sayın Diyanet İşleri Başkanımız.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Camilerimizin mihrabından, minberinden, kürsüsünden, minaresinden hakkın ve hakikatin sesini yükseltmek, Allah'ın kitabını ve güzel ahlakı öğretmek, Kur'an kurslarımızın sınıflarında milletimizi ve medeniyetimizi en güzel şekilde temsil ederek din-i mübin İslam'ın sahih bir şekilde camilerimizde, Kur'an kurslarımızda, cami içi, cami dışı irşat programlarımızda insanımıza ulaştırmakta en büyük görevi üstlenen çok değerli kardeşlerim, hocalarım, hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Bu güzel günde, bu güzel şehirde, bu güzel salonda Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, mağfireti, bereketi sizinle olsun. Allah hepinizden razı olsun. Değerli kardeşlerim, bizler peygamber varisiyiz, hepimiz. Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde hangi ünvanda çalışıyor olursak olalım, ortak ismimiz zaten hoca. Dolayısıyla hepimiz peygamber varisiyiz. Bu açıdan peygamber varisi olmak gibi büyük bir ünvanı üzerimizde taşıyor olmak lütufların en büyüğüdür, şükrü gerektirir. O yüzden ne kadar şükretsek azdır.
Çünkü biz insanlığın huzur ve refahı, yeryüzünün imar ve ıslahı için mücadele eden bir teşkilatın mensuplarıyız. Diyanet İşleri Başkanlığı Mescid-i Nebevi'nin varisidir, şubesidir. Neden? Çünkü Peygamber Efendimiz dini mübini İslam'ı Mescid-i Nebevi'den yönetti. Diyanet hizmetlerini Mescid-i Nebevi'den yönetti. İşte bu açıdan Diyanet İşleri Başkanlığımız, müftülüklerimiz, il müftülüklerimiz, ilçe müftülüklerimiz sadece camilerimiz değil, aynı zamanda teşkilatımızın şubeleri Mescid-i Nebevi'nin varisidir. Çünkü Diyanet hizmetlerini buralardan yönetiyoruz. O yüzden biz sadece imamet noktasında değil, aynı zamanda muallimlik noktasında da Peygamber Efendimizin varisiyiz. Çünkü o ne buyurdu? Ene bu'istü muallimen. Ben muallim olarak gönderildim. Sizler imamlarımız, müezzinlerimiz, vaizlerimiz, zaten Kur'an kursu öğretmenlerimiz muallim. Hepimiz muallimiz. Cemaatimizin muallimiyiz. Cemaatimizin çocuklarının muallimiyiz. Bu açıdan da Peygamber Efendimizin varisiyiz. Muallimlik noktasında da varisiyiz. Müftilik, vaizlik, yani hangi ünvanda olursak olalım. Çünkü bütün o ünvanları üzerinde taşıyan bir peygamberimiz var. Onu örnek alıyoruz. Onu ilk örnek alacak olan bizleriz. Nasıl ki o Kur'an-ı Kerim'de üsvetül hasene olarak tanıtılıyorsa biz de toplumumuzun üsvetül hasenesiyiz. Olmalıyız. Üsve-i hasenesi olmalıyız. Müftülüklerimizin tüm çalışanları, camilerimizin, Kur'an kurslarımızın muallimleri, imamları, müezzinleri, hepimiz festebikul hayrata göre hareket etmemiz lazım. Hayırda yarışmamız lazım. Cenab-ı Hakk'ın esasında bütün insanlığa emri olan, biraz önce hocamızın okuduğu vel tekum minkum ummetun yed'ûne ilel hayri ve ye'murûne bil ma'rufi ve yenhevne anil münker ve ulaike humul müflihun.
Orada içinizden hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten men eden bir ümmet bulunsun. İşte o ümmet burada. O ümmetin fertleriyiz biz. Direkt muhatabıyız. Sorumluluk duygusu, idealizm duygusu olduktan sonra başarının gelmemesi mümkün değil. Dalga dalga mahallemize, köyümüze, nerede görev yapıyorsak, sokağımıza bu başarının yayılmaması mümkün değil. İnşallah daha çok çalışacağız. Doğru bilgiyle milletimizin manevi hayatına rehberlik edeceğiz. Eğer biz bu alanı boş bırakırsak, sahih bilginin dışında kah hurafelerle, kah aşırı uç bir takım anlayışlarla toplumumuzu meşgul eden insanlar eksik olmuyor. Şöyle hem geçmişe bakalım, hem zamanımıza bakalım. Bizim boşluk bıraktığımız yerler boş kalmıyor. Tabiat boşluk kabul etmiyor. O yüzden Diyanet İşleri Başkanlığı'na mensup hocalarımız, başta müftülerimiz, vaizlerimiz, imamlarımız, Kur'an kursu hocalarımız, müezzinlerimiz, herkes, hepimiz bu konuda çok dikkatli olacağız. Doğru bilgiyle milletimizin manevi hayatına destek olacağız, sahip çıkacağız. Diyanet televizyonumuz var, radyolarımız var. Yani ideal bir imam nasıl olur, nasıl olur, ideal bir müftü, ideal bir vaiz nasıl olur? Değerlerimiz, önderlerimiz, bunlarla ilgili programlarımız var. Diyanet televizyonumuz televizyondan öte bir şey. Bir mektep, bir okul, çocuk programlarımız var. Diyanet Çocuk YouTube kanalımız var. Onları tanıtalım. Cemaatimize, insanlara tanıtalım. Gençlerle daha fazla buluşalım istiyorum. Bir hocamız 10 gence ulaşsın dedik. Çok güzel çalışmalar değil 10 genç, 100, 200, 800 gençle ilgilenen hocalarımız var. Şimdi işte Kayseri'deyiz. Kayseri'de 5 üniversite varmış, değil mi? 5 üniversite. Bu çocuklar, bu gençler bizim gençlerimiz, bizim çocuklarımız. Gençlik merkezlerimiz, gençlik koordinatörlerimiz.
Onlar sizlerle birlikte başarıya ulaşacaklar. Onları yalnız bırakmayalım. Bizim şu anda 170 bin civarında 4-6 yaş grubu öğrencimiz var. İstiyorum ki her mahallede bir 4-6 yaş sınıfı olsun. Hoca hanımlara destek olalım. İmamlarımız, müezzinlerimiz, vaizlerimiz. Neden biliyor musunuz? 10 sene sonrasının gençleri bu çocuklar olacak. 4-6 yaş grubu. Kim istemez Rabbini bilen, peygamberini bilen, kitabını bilen, büyüğünü küçüğünü tanıyan, vatanını, bayrağını, ezanını seven gençlere ulaşmayı kim istemez? Hepimiz isteriz değil mi? Bunun yolu işte buradan geçiyor. Allimu ve yessiru ve la tuassiru. Öğretiniz, kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız ve beşşiru ve la tuneffiru. Müjdeleyiniz, sevdiriniz, nefret ettirmeyiniz. İşte o Arafat'ta dedi ki, Teraktu fîkum emrayni, size iki şeyi emanet ettim. Lan tadillu mâ temessektum bihima. Onlara sarıldığınız sürece yolunuzu sapıtmazsınız. Kitabullahi ve sünnete nebi. Allah'ın kitabı ve Resulünün sünneti. Sonra Arafat'taki her cümlesi bugün bizim bütün insanlara, bütün kesimlere öğretmemiz, duyurmamız gereken nasihatlerle dolu. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ni orada beyan etti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sadece Türkiye değil ki bizim sorumluluk alanımız. Yurt dışında Diyanet İşleri Başkanlığı'nın şu an itibariyle irtibatının olduğu 120 civarında ülke var. Türkiye Diyanet Vakfı olarak ne kadar çok yurt içinde, ne kadar çok yere, beldeye ulaşabilirsek, yurt dışında ne kadar çok insana ulaşabilirsek, vazifemizi yapmaya gayret ederiz diyoruz en azından. O yüzden değerli hocalarım, bu sorumluluğumuzu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayalım. Bizler eğer mesai mefhumu gütmeden bunları yaparsak, Cenab-ı Hak bizim önümüzü açacak. Bizim şükrümüz çalışmamız olacak. Daha çok çalışmak, daha çok çalışmak, daha çok gönle girmek, daha çok kalbe girmek. En büyük imkanımız İmanımız, samimiyetimiz ve gayretimizdir. Her zaman söylediğim gibi ihlas, samimiyet, aşk ve heyecan olmazsa olmazımız olmalı. Aşkımız her zaman zirvede olacak. İhlasımız, samimiyetimiz ve gayretimiz zirvede olacak. En öncelikli işimiz özellikle gençlerle, çocuklarla ve aile ile mutlaka ilgili çalışmalarımızı yürütmek olacak. Aile bürolarımız Türkiye genelinde 438 noktada aile rehberlik bürolarımız var. Aile çalışmalarımızı hızlandırmamız lazım. Buna ihtiyacımız var. Ailelerimize siz ulaşacaksınız. Kızlarımıza siz ulaşacaksınız. Beklemeyeceksiniz onlar bak kursumuza gelsin de bir şeyler anlatalım. Siz gideceksiniz. Peygamber Efendimiz gitti. Ashab-ı kiram gitti. Hocalarımız camiye gelsinler de bir şeyler vereyim diye beklemeyeceksiniz. Siz gideceksiniz. Yorulmak yok. Yani yorulmak kavramını Peygamber Efendimiz lügatından çıkarmıştı. Biz de çıkaracağız. Peygamber varisliği kolay değil. Esnaf, gençler, yaşlılar, çocuklar, engelliler, camiye gelen gelmeyen bütün insanlarla nebevi yöntemle diyalogumuz olmalıdır. Cenab-ı Hak ihlasımızı, samimiyetimizi, aşkımızı, heyecanımızı artırsın inşallah. Allah yar yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.